Biz şey yapalım. Bunların içinde peynir falan yapalım o zaman. Diğer hani diğer hayvanların sütünü de getirir. Bunun içinde biriktiririz. Bunlar kazan olsun.
Aa!
Ne yapıyorum? Bu daha da büyük.
Hayır anne. Anne.
Gitgide büyüyor.
Hayır anne ama şey masa niyetine kullansınlar ya. Hani böyle.
Ha, bu yer sofrası mı?
Evet.
Ha, tamam. Tamam, bu yer sofrası olacak, evet. Olabilir. Mantıklı.
Çadır yapacak. Evet.
Evet. Ay, bugünkü sütlerimizi de sağdım.
Anne çadır buldum. Çadır hem de kocaman. Büyük küçülebilen bir çadır.
Büyük küçülebilen bir çadır mı? Dur bakayım.
Evet.
Ha, tamam, bu da bey otağı olsun. Şşş, heh. İneğinkini sağdım. Şimdi koyununkini de sağayım.
Aa anne yatak buldum.
Şık şık.
Yatak. İki kişilik. Biri, biri de anne dur.